Hükümetin Temmuz ayından itibaren maaşlara yaptığı artışın bile ceplere girmeden eridi. İsyan eden emekli vatandaş, kış mevsimini nasıl geçireceğinin derdine düştü. Elektrik başta olmak üzere ısınma bedellerine yapılan sürekli artış karşısında düşünmeye başlayan emekliler maaşlarının daha eve götürmeden sokakta erimiştir. Her bir yanımız yanıyor. Bizim yüreklerimizi, ailelerimizin ciğerleri yandı. Ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Ormanlarımız yok oluyor. Madenlerimiz talan ediliyor. Topraklarımız satılıyor. Vatandaşlık haklarımız kayboluyor. Emekli, çalışan, memur açlığa, yokluğa, sefalete mahkum ediliyor. Emekliler daha enflasyon farkını almadan eridi, bitti, gitti. Sıcaklar kavuruyor ama emekli yine tir tir titriyor. Ağustos, Eylül derken kış kapımıza dayanacak. Emekli kışın hazırlığını düşünüyor, bu sıcaklarda titriyor. Ne yapsın, her şeye zam zam. Kömür lazım, odun lazım, kışa hazırlık lazım, salça, makarna, tarhana, yufka, gel de al bakalım bunları. Nasıl alacak bunları? Kirayı, elektriği, doğalgazı ödeyemeyen emekli kış hazırlığını nasıl yapsın ki? Emekli yine de umut etmek istiyor. Promosyon, belki promosyonu bankalar yükseltir, emekli de onunla çare bulur. Promosyon artışını bile emeklilere çok görüyorlar. iki bin yirmi üç yılında bankalara emekliler için on iki bin liradan fazla promosyon vermeyin diye genelge yayınladılar. O tarihten beri on iki bin liranın üzerini çeşitli vaatlerle verilmektedir. Emekli çaresiz. Yargıtay bir karar çıkardı. İki hafta önce emeklinin bankaya borcu varsa maaşını bloke koyabilir diye. Borçsuz emekli düşünülebilir mi? Buradan da darbe yedi emekli. Kim emeklinin derdine derman olacak bilmiyoruz. Ama önümüzde hafta açıklanacak enflasyon farkı bile emekliliği daha az, daha hayal kırıklığına uğratacak gibi görülüyor. Emekli gittikçe ömrü kısalan emekli biraz mutlu olabilmesi, evine ihtiyaçlarını alabileceği, sağlığını koruyabileceği yaşamı için bir an önce umutların tazeleneceği değişim olmalıdır.
Teşekkür ediyorum.